Adamın biri kendisini fare zannettiği için akıl hastanesine düşmüş. Tedavisi bittikten sonra doktor sormuş. Şimdi sen bir fare misin yoksa insan mı? Fare olur mu doktor bey, ben bir insanım. O zaman artık gidebilirsin, iyileştin demiş. Deli kapıdan çıkmış ve imdat diye bağırarak içeri girmiş. Doktor ne olduğunu sorunca bir kedi gördüm de ondan korktum. Yani sen kendini fare zannetmiyordun. Ben fare olmadığımı biliyorum da kedi nereden bilsin? Konu hayalimizdeki hayat olunca. Bu kanalda sürekli olarak gerçekliğin yapısından, maddenin ve zihnin yapısından ve birbirlerini etkileyişinden ve daha birçok şeyden bahsediyorum. Burasının bir simülasyon olmasından, simülasyonun yasalarından, hatta bunları anladığımızı varsayarak birçok da bu simülasyonu nasıl etkileyeceğimizden, teknikten bahsediyoruz. Daha sonra insanların yaptıklarına, düşündüklerine, alışkanlıklarına, sorularına, yorumlarına baktığımda bunları nasıl sorabilirsin dediğimde bir de hayatın gerçekleri var diyor. Yani sonuç içinde kaybolmuş ama kendisini anladığını zannederek kandırıyor. Her zaman sen hayaline ulaşamazsın diyorum. Yine konu hayaller olunca 3 tane engelden bahsediyorum ama bugün bunlardan bahsetmeyeceğim. Sen, işin zorlukları ve diğerleri. Bugünse yine bu kadar önemli 3 engelden bahsedeceğim. Bu 3 engeli anlamadan ve aşmadan iddia ediyorum, hayatta hiçbir başarıya gerçek manada ulaşamayacaksın. Tabi gerçek mana ne demek onu da açıklamak gerekir. Çünkü benim başarı tanımım hayalindeki hayata bağımlılıklardan, ki burada madde ve sıfat bağımlılığından uzakta, kendi gücünü keşfederek ulaşan ve en önemlisi de bunu sürdüren insanın durumudur. Nedir peki bugün bahsedeceğimiz 3 çok önemli engel? Birincisi ego, ikincisi korku, üçüncüsü de zaman. Ego konusu gerçekten belki iş spiritüel konular olunca veya normal hayatta da en çok yanlış anlaşılan konudur. Mesela egoist kimdir? Ego kötü bir şey midir? Neden birisine egoist deriz? Nasıl olur? Ego dediğim şey ben dediğim şeyi temsil eder. Yani şu anki zihnim eşittir egomdur. O zaman kötü bir şey değil diyebilirsin. Bilmiyoruz çünkü zihninde kötü bir şey olup olmadığını bilmiyoruz. İkincisi ise bambaşka bir konu. Egoist kime denir? Niye denir? Esasında izm ya da ist ekleri fanatikliği, bağımlılığı temsil eder. İlginç bir şekilde o kavramı bile ters olarak kullanılabilir. Örneğin Tao kavramı gibi. Tao bizim Sufilikteki hiçlik, Zen'deki boşluk gibi yine boşluk amacındadır. Felsefesi budur. Taoculuk ya da Taoizm şeklinde tuhaf bir fanatizme, bağımlılığa ve birçok uygulamaya çevrilir. Halbuki doğasına ters. İzm ya da ist ekleri neye gelse bil ki aslında kötü olmayan bir şeyi kötü yapar. Esas manasını şaşırtır. Egoist de tam olarak bu etkinin sonucu. Yani zihin eğer içinde yararsız koşullanma yoksa tek başına kötü bir şey değilken içinde iyi, yararlı şeyler olsa da eğer bir bağımlılığa geçerse ve değiştirilmez katı gerçeklik kurallara vesaireye dönüştürülürse, bu fanatik olunan yapı onu yönetirse o zaman kötü bir şeye dönüşüyor. İşte bu kişiye de egoist, yani egosuna, zihnine tutsak insan deniyor. Bunu sana çok güzel bir örnekle açıklayayım. Spor salonuna gittiğinde 3 tane insanla, 3 tip insanla karşılaşırsın. Tabii ki gitmeyenler dışında. Bunu şöyle düşün, hayal etmeye başlayan 3 insan tipi olarak, hayal etmeyenler dışında gibi. Birinci tipteki kişi zaten oraya çok düzensiz, bilinçsiz, hayalsiz, hedefsiz, lay lay lom halde gelir. Hiçbir ön hazırlığı yoktur. Vardır ya, vakit geçsin, gider saunaya gireriz, sosyalleşiriz, bir bakalım, Ya da deneyelim diyen insanlar. En ufak kendisini zorlamaz, yanlış yanlış hareketler yapar vesaire. Bu kişi zaten aslında spora hiç başlamamıştır. Salona yazılmıştır sadece. Benim pilotluktaki halim gibi sene başında gidip yazılırdım. Tabii zamansızlık da buna etki ama esası hayalsizlik. Yemin ederim birkaç defa gittiğim yerler de vardı ama bir tane salona gittim, yazıldım, parasını ödedim. Bir daha hiç gitmedim. Ama gönlüm onlarlaydı. Yani sonuçta benim gibiler sayesinde, çünkü sporcular o kadar düşük ücret ödüyorlar. Mesela salonlar bunu bildiği için diyelim 100 kişilik kapasitesi varsa 1000 kişi kayıt alırlar. Çünkü bilirler ki bunların %95'i %90'ı bir daha düzenli şekilde gelmeyecek. İkinci tip ise bizim bugünkü konumuz egoistler. Bu kişiler öncelikle her şeyi bildikleri için asla bilene sormazlar. Sorsa da kendi bildiklerini onaylayan birine ulaşana kadar sormaya devam ederler. Kimseyi dinlemezler. Sadece onay arayışındadırlar. Değişim onların işi değildir. Onlara göre herkes değişmelidir. Salondaki ağırlıkları bedeniyle değil egosuyla kaldırır. Salondaki her ekipmanı kullanır. En ağır kilolara girmek zorunda hisseder. Bunların kimi temsil ettiğine de geleceğiz. Vardır ya, eğitilemez tipler yani. Her şeyi biliyor çünkü. Üçüncü tip ise tam olarak neyi neden yaptığını bilen, öncesinde ciddi bir araştırma yapan, hatta bilen bir hocayı durum varsa kişisel koç olarak tutan kişiyi temsil eder. En önemli özelliği öğrenmeye açık ve kesinlikle çok şey bilse de gerçekten ondan o konuda daha iyi birisi ise onu dinleyen, hiçbir şey bilmiyor gibi dinleyen ve belli bir plan, hedef, hayal içerisinde düzenli beslenen ve egzersiz yapan kişiler gerçek sporculardır. Yine acele acele ikinci tipler gibi bir anda vücut yapmaya çalışmaz. Bu işin sabır, disiplin, zamanla olacağını bilen insanlardır. Önemli olan doğru şeyi sürekli yapmaktır. Kısacası derler ya, egosunu salonun dışına bırakan insanı temsil eder. Hayal kurma sürecine gelince emin ol ne bir eksik ne bir fazla, 4 tip insan burada da geçerli. Hayal kurmayanlar, yani lay lay lom hayal kurduğunu zannedenler, asla değişimi kabullenmeyip sadece bildiğiyle yaşayan, başkalarının ulaştığı sonuçlara bir anda ulaşmaya çalışan, egolarına tutsak kişiler ve gerçek hayalperestler, yani neyi neden yaptığını bilen, öğrenmeye açık insanlar. Demek ki hayaller yolundaki ilk engelimiz bu. Egomuza tutsak kalmak. Bu sebeple örneğin ben yaşı kaç olursa olsun, sıfatı veya eğitim durumu ne olursa olsun, eğer birisi benden daha tecrübeli ve o konuda daha iyiyse kapatırım çenemi, açarım kulağımı ve zihnimi, sünger gibi o bilgileri kapasitemin yettiği ölçüde dinlerim ve uygulamaya çalışırım. Egomu salonun dışına bırakırım. Bu sayede en büyük engelden birini aşmış olurum. Kendime. Gelelim ikinci büyük engele, korkuya. Nasıl ki ego ben demekse ve eğer içimdeki koşullanmalar yararlıysa kötü bir anlamı yoksa aynı şey korku için de geçerli. Korku tıpkı zihin yani ego gibi bizi hayatta tutar. İnsan ırkı bu sayede çağlardır hayatta kaldı. Korkmayan atalarımız, aslında bizim atamız olmayan atalarımız aslana kaplana yem oldu. Diğer bizim atalarımız ise korktukları için önlem aldılar ve hatta daha sonrasında o korktukları hayvanları sirk hayvanına çevirebildiler. Ne kadar tasvip etmesem de sirk ve hayvanat bahçelerini. Ama demek ki korku tek başına kötü bir şey değil. Peki ne zaman kötü oluyor?
Bizi korku duygusu sürekli yönetmeye başlayınca veya tamamen yok sayınca. Herkes korkar. En temel duygulardan. Ancak diyelim bir girişime adım atacaksın veya bir kızla erkekle randevun var. Ona yaklaşacaksın. Topluluk önünde konuşacaksın diyelim. Bunun için heyecan duymak çok normal. Ama ölecek kadar korkmanın ne anlamı var, değil mi? Sonuçta bu şeyler diyelim ki berbat oldu, rezil olduk. Sonucunda ölmüyoruz. Neden bu kadar çok korkuyoruz peki? Çünkü bilmiyoruz. Beyin için bildiği bir acı mı yoksa bilmediği bir kazanç mı? Kesinlikle acıyı seçiyor. Bildiği acıyı seçiyor. Ya hiç değilse diyor öldürmüyor biliyorum diyor. Ya diğerinde öldürsek? Vallahi komik olsun diye söylemiyorum. Beyin böyle bakıyor olaya. O zaman bunun önüne nasıl geçeriz? Çünkü bu bizim her ne alanda olursa olsun bilmediğimiz her şeyde başarısız olmamıza neden oluyor. Bu sebeple birçok insan hayal kurmaktan korkuyor. Hatta diyoruz ya, zengin çocukları bu konuda daha şanssız. Çünkü hazıra bilhassa finansal anlamda kondukları için bu alanda pek bir hayal kuracakları şey kalmamıştır. Diğer alanları da çok fazla kurcalamazlar. O alanlara da aslında pek yönelemezler. Çünkü bilindik alanın da elden gitmesinden korkarlar. Her şeyi onunla halletmeye çalışırlar. Bu sebeple aşırı zengin çocuklarına bakarsan bilinçsiz bir aileden veya kişilikten geliyorsa diğer alanları berbattır. Ya çok şişmandır ya saçma bağımlılıkları vardır ve ruhsal olarak dengesizdir vesaire. Bunu çok görürsün. Ancak hayatın hiçbir alanında kaybedecek bir şey olmayan bilinçli birisi daha rahat hayal kurar. O zaman ikinci engeli aşmanın yolu ne? Madem beyin bilinmezliklerden bu kadar korkuyorsa nasıl bir bilen haline geliriz? Bob Proctor bütün kişisel gelişim kariyerini bu sorunun cevabı üzerine kurmuş. Bilmeyi bilmek. Çünkü insanların çoğu bilhassa örgün eğitimden gelmiş olanlar bilmeyi çoğu zaman bilmezler. Bir müfredatı bitirmek, ondan sınav olmak esas çünkü. Gerçekten öğrenip öğrenmediğin, bilip bilmediğin çok fazla önemsenmez. Hatırlıyor musun? Yeterli. İşte bizim koca bir okul hayatında ne öğrendim, ne biliyorum dediğimizde aklımızda 3-5 şey kalmasının nedeni de bu. Nasıl bir bilen olacağımızdan haberimiz yok. Haberleri yok. İki tip bilme yolu var. İlki deneyim, tecrübe yoluyla, yani sürekli yaparak. En kolay ve etkili yol. Ancak her zaman imkan olmayabilir. Yani bir kebap ustasıysan tamam kolay da örneğin uzay bilimlerinde sürekli teleskopla gözlem yapmak, bunu her uzay olayı için yapmak çok zor. O yüzden bu birçok hayattaki şey için de geçerli olabiliyor. İkinci yolsa aşina olmak. En basit ve etkili yol. Düşünce ve duyguyla o şeyi tekrar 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 etmek. Başka aslında yol yok. Kimse hiçbir konuyu birkaç kez duyduğunda bilemez. O yüzden önemli olan iç yapının o şeye aşina olması, bilmesi için mutlaka ama mutlaka tekrar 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 o şeye maruz kalmaktır. Bu sayede artık korku ciddi anlamda azalır. Kaybolmasa bile. Neden örneğin sağlıklıyken yürümekten korkmuyoruz? Neden peki emeklerken yürümekten korktuk? Bu yüzden, çünkü bilmiyorduk. Peki emekleyen biriyken bir anda mı yürüdük? Hayır. Defalarca kez tecrübe ettik. Nasıl düşürmeyeceğini, dengede kalacağını öğrendik. Fakat yine birinci engelle bağlantılı olarak burada şöyle bir şey oluyor. Bilinmeyene adım attığımız anda sanki hayatımız dağılıyor gibi oluyor. Emekleyen kişi ölmek zorunda ki yürüyen de olsun, değil mi? Bu kişi için şükürler olsun o yaşlarda egomuz, benliğimiz, zihnimiz tam olarak gelişmediği için çok kolay. Çünkü bir gerçeklikten anında diğerine geçiş olabiliyor. Ancak yaş ilerledikçe bir de ilk engelde birçok noktaya takıldığımız zaman o zaman değişimdeki bu anlık hayatımızdaki dağılmalar zaten bir bilinmeyene doğru gittiğimiz için çok ciddi direnç oluşturuyor. Aslında mentörün olayı da bu.
Daha önce defalarca kez dirençlerle karşılaştığı için senin de karşılaştığında ne yapman ve devamlılığı nasıl sağlayacağınla ilgili akıl verir, yol gösterir. Bu kadar. Korkma der. Biliyorum bu karanlık seni korkutuyor ama sonucunda ölüm yok. Işık görünecek yürümeye devam edersen ve önün aydınlanacak der. Derken o kişi yürümeye devam ettikçe aa evet aslında korkulacak bir şey yokmuş der. Ben gözümde büyütmüşüm. Olay bu. Demek ki neymiş? İkinci engeli aşmanın yolu aşina olmak. Bu hem içsel olarak hem dışsal eylem, tecrübe aşamasında olabilir. Bilginin sürekli halde düşünce, duygu anlamında tekrarı. Gelelim son dirence, zamana. Aslında gördüğümüz gibi konu ister ilk direnç ego, ister korku olsun. Ne kadar basit değil mi aşmak? Aynı şey zaman içinde geçerli. Ben bilerek mesela kanalda hayaller söz konusu olunca zaman alır, uzun vadeli düşünmelisin diyorum. Bunu kimsenin hoşuna gitmediğini bilerek söylüyorum. Mesela ben sadece bir YouTuber olsaydım, derdim videoların çok izlenmesi olsaydı sadece şöyle başlık atardım. 24 saatte hayaline ulaş. Bir hafta içinde milyoner ol. Bu kelimeyi söyle, herkesi kölen yap. 100 kat kazandıracak teknik. Bunlar basit manipülasyon teknikleri. Yemin ediyorum aynı içeriklerle sadece başlıkları değiştirerek yüz binlerce kez daha fazla izlenir, onlarca kat daha fazla aboneye sahip olabilirdim. Benim evet 4.9 milyon abone hayalim var ancak ben boş kalabalık peşinde değilim. Gerçekten belli şeyleri paylaştığımda anlayan, uygulayan, hiç değilse araştıran bir gruba ulaşma niyetindeyim. O yüzden bu tarz başlık ve içerik paylaşmıyorum. Aynı şeyi zaman içinde kullanıyorum. Aslında ben uzun vade dediğimde bu şöyle işler. Bir anda belki hayatında o şeyleri elde edebilirsin, sahip olabilirsin. Ancak sen ona sahip olan veya o şeyi yapan kişi olmamış olabilirsin. Tamamen bilinçsiz bir hal vardır. Tıpkı biraz önceki aileden zengin birçok kişi gibi. Yani nasıl olunur bilmeyebilir. Örneğin sadece babasının içinde çalışmıştır. Hiç para kazanmamış, hiç iş kurmamış, hiç batmamış, çıkmamıştır. Neyin nedenini bilmiyordur. Sadece belli şeyleri yapmaya alışmıştır. Bir dişli gibi ve hep öyle olacak zanneder. En kötüsü kaybetmekten de çok korkar. Çünkü baştan nasıl başlayacağını da bilmez. Dediğim gibi eğer bilinçli bir ailede büyümediyse veya bilinçli bir kişi değilse. O yüzden konu zaman olunca bu yüzden uzun vade, uzun vade, uzun vade diyorum. Bu geleceğe atfedelim. Asla şimdi olmaz, kısa sürede olmaz demek değil. Ustalaşmak zaman alır. Olan kişi olduğunda bu süreçte her şey senin için çocuk oyuncağına dönüşür. Aksi halde olmadan o şeylerin sahibi olmak çok ama çok tehlikeli. Mesela para bilinci olmayan insanların ani kazançlara sahip olması gibi. Piyango, loto vesaire. Ne yapacaklarını şaşırırlar. O başarıyla, o şeyle, o kişiyle mutlaka olan kişi olmak önemli bu yüzden. Bu sebeple de üçüncü engel zaman sabrı gerektiriyor. Tıpkı korku gibi zaman da bir yanılsama. Tek bir zaman var, o da şimdi. Geçmiş, gelecek hep şimdilerin sürekliliği. Geleceğe istek ve arzuya dönüştürmüyoruz. Yani geçmişe ve geleceğe bağımlı olmadan şu anın keyfini yaşıyoruz. Sahip olduklarımıza odaklanarak, şükrederek şimdi de o hayallere ulaşmış gibi minnettarlık içinde yaşıyoruz. Bu sayede zaman engelini aşmış oluyoruz. Aksi halde hep önümüzde engel olur. Ya geleceğe atfederiz ya da 2 yıldır yapıyorum hiçbir şey olmadı diyen insanlara dönüşürüz. Her şey anında da olabilir. Önemli değil. Ancak olmak belli bir bilinçaltı seviyesinde sürekli hale gelmesi zaman alır. Fakat ego kurnazdır. Zihin bu söylediğimi şöyle anlamak isteyecektir. Gelecekte olacağım. Çünkü değişmek istemez zihin. Bense şimdi de olma halini sürekli hale getirmek zaman alır diyorum.
Lütfen bunu karıştırma. Aksi halde yaparak ve zamanla olacağım zannedersin. Ben böyle bir şey söylemiyorum. Şimdi de ol, olma halinde sürekli kal. Çünkü bu halde olmayı bilinçaltı seviyesine getirmek zaman alır diyorum. Eğer bu videoyu tekrar tekrar izler, anlar, bilme aşamasına gelirsen bu çözümleri de alışkanlık haline getirdiğinde senin için bunlar artık engel olmaktan çıkar. Egonu salonun dışına bırakırsın. Korkusuz bir şekilde zamana aldırmadan şimdi de olma haline geçersin. Seni seviyorum. Videoyu beğendin ve kanala abone olduğun için sana sonsuz minnettarım. Görüşmek üzere.